Domatesimizin doğal yetişmiş olması doğru bir seçenek. Bunun için size pembe domatesi anlatmayı uygun gördük. Kavanozumu açtım, bakın. Kaşığımı da alıyorum. Çekirdek evini kaşıkla alarak kavanoza dolduruyorum. Bu şekilde çekirdek evini temizliyoruz. İçerisinde hiç tohum bırakmıyorum. Zaten belirli bölgelerde var tohum. İçini de incelemiş oluyorum. İçini çıkarttığım domatesi de alıyorum ve şöyle çalkalıyorum. Bakın eridi. Şuraya kadar düştü. Bunu bir gün bekletiyorum. Şimdi bunu görüyorsunuz. Ben çekimler için dün hazır etmiştim. Yani tamamen turşu oluyor. Tohumların çökmesini bekliyorum. Yeterince seyreltirseniz eğer üstte kalan posa ve tek tük tohumlar içi boş tohumları ifade eder. Bunu özellikle söyleyeyim. İçi dolu ve kaliteli tohumlar dibe çöker. Bu birçok tohumda geçerlidir. Ancak uyarıyorum, her sebzede değil. Üçüncü yıkamada, dördüncü yıkamada tertemiz olacak. Çökmesini bekliyorum. Tohumumu mutlaka bir selpağa koyuyorum ben. Tohum temizlendiği için yapışkanlık veren hiçbir şey kalmadı. Olabildiğince az ıslaklık gerekiyor. Bu tohumu kuruduktan sonra hava alabilir bir bez içerisine koyarak buzdolabımızın en soğuk yerine koyduğumuzda çok uzun yıllar bozulmadan kalacaktır.